Yeni Ankara ekranlarından herkese merhabalar. Ben Hale Kalem. Yeni sezona başlarken Ankara futbolunu konuşmak ve Gençlerbirliği'ni değerlendirmek için yanımızda Recep Karatepe var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam biliyorsunuz ki bu sezon bugün oynanacak Galatasaray ve Gaziantep F K maçıyla birlikte başlıyor.
Evet.
Süper Lig'e bu sezon nasıl bakıyorsunuz ve sizi heyecanlandıran herhangi bir takım var mı?
Evet, e, Süper Lig aslında çok yakından takip ettiğim bir lig. Neden? Çünkü yaklaşık on beş yıl kadar Süper Lig'de çalışma fırsatım oldu ve büyük camialarda çalışma fırsatım oldu. Bundan iki yıl önce de Fenerbahçe Kulübü'nde, ondan önce de dört farklı dönemde ve en son şampiyonluğunda da Fenerbahçe'de çalışma imkanım olduğu için ve üç dönemde Trabzonspor'da çalıştığım için yani ligi çok iyi biliyorum o anlamda. Ee, en son iki yıl önce işte Galatasaray'la kıyasıya bir mücadele, Fenerbahçe'nin doksan dokuz puan topladığı, Galatasaray'ın yüz iki puan topladığı efsane bir sezon yaşandı. Lige baktığınızda o günden bugüne Galatasaray'ın şu andaki transferleriyle ve tuttuğu oyuncularla beraber, iskelet kadrosuyla beraber çok daha güçlü bir şekilde girdiğini görüyoruz. Ee, diğer taraftan Fenerbahçe geçen yıl, bir önceki yıl bizim çalıştığımız dönemde İsmail Kartal'la olan dönemde çok önemli bir miras bırakmıştık oraya. Çok sağlam bir iskelet bırakmıştık oyuncu yapısı anlamında ve oyun anlamında. E, tabii gelen e, oy, hoca Mourinho kendi oyun felsefesiyle ve kendi oyuncularıyla farklı bir oyun anlayışı içerisine girdi. Tabii bunun handikaplarını yaşadı sezon içerisinde. E, geçen yıllarda da sezon sonuna doğru da aslında e, taraftar ve camianın çok mutlu olmadığı bir Fenerbahçe yaşandı. Sonucunda Galatasaray hedefe ulaştı. E, bu sene baktığınızda da gene Fenerbahçe'de çok fazla değişimler var. Diğer tarafta Beşiktaş geçen sezonu çok daha kötü geçirdi. E, Trabzonspor istediği performansı sergileyemedi ve e, geçen yılın yine kadrosunu koruyan Galatasaray takımı bu sene için daha sağlam bir şekilde, daha e, iyi oyuncu kalitesini de artırarak birazcık daha Avrupa'yı düşünerek iyi bir sezon geçireceğini düşünüyorum. Ama e, bu sene de geçen yıllardan çok daha e, aşağı bir sezon olmayacak. E, tek dileğim geçen yıl Samsunspor, Eyüpspor gibi takımların e, lige birazcık etki etmeye başladığını düşünürsek, bu sene de o takımların arttırırsak eğer, işte e, belki bir Gençlerbirliği takımı bu sene o, orada bir etki yaratır, zorluk çıkartırsa, e, Samsunspor, Başakşehir, Eyüp ve yine alt taraftan Konyaspor gibi bir sürü hem Anadolu takımı ve camiası olan takımlar burada birazcık daha etki ederse ligin kalitesinin artacağını, kopmaların olmadan en azından skorların maç öncesinde belli olmayacağı daha çekişmeli bir lig bekliyorum açıkçası. Bu sene birazcık daha buna uygun olacağını düşünüyorum.
Geçen yıllarda son iki yıldaki sadece Galatasaray-Fenerbahçe arasındaki geçen mücadeleden ziyade birazcık daha fark açılmadan diğer takımların da bu işin içine dahil olacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur çünkü seyir zevki bu şekilde çıkıyor.
Evet hocam, biliyorsunuz ki dört yıl aradan sonra Gençlerbirliği de bu sezonda Süper Lig'e çıktı. Gençlerbirliği sizin ilk teknik direktörlüğünüzü yapmış olduğunuz takım.
Evet.
Gençler Birliği'nde teknik direktörlüğü yaparken bu süreç nasıl işledi? Sizi için yani bu süreç nasıl geçti?
Şöyle aslında baştan ben anlatayım. Dediğim gibi iki yıl önce ben Fenerbahçe'de çok iyi bir sezon geçirdik. Orada antrenör olarak görev yapıyordum. Tam sezon bittikten sonra Gençler Birliği'nden böyle bir iletişime geçildi. Aslında hiç beklemediğim ama tabii hedeflerimin arasında her zaman olduğu bir şeydi teknik direktörlük. Birazcık da sürece bırakmıştım bu işi. Sonunda Osman Başkan, Sportif Direktör Ali Ekber Düzgün, o dönem Harun Erol, futboldan şube sorumlusu Harun Erol benimle iletişime geçildi. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra da bu iletişimden sonra neler yapabiliriz'i, benim tecrübelerim, benim kulübe katacaklarım, hem kulüp içi organizasyonlar hem transfer anlamında güzel bir uyum sağladık. E, bu anlamda da o dönemki sportif direktöre Osman Sungur'a teşekkür ediyorum. Çünkü Türkiye'de liyakatın bazen işlemediğini çok fazlasıyla görüyoruz. Liyakatın benim için işlediği ilk yerlerden birisidir Gençlerbirliği. Gençlerbirliği zaten bu anlamda kültür anlamında da zaten her zaman ülkede yeri olan bir kulüp. Yani beni liyakatlı biri olarak hiç kimseyle tartışma yapmadan bizim hocamız Recep Karatepe'ler deyip açıklamaları benim için çok onurlandırıcı bir şeydi. Ve bu başlangıçta bizim için çok hayırlı oldu. Hani bu kısa girişten sonra şeyi anlatayım size. Biz gerçekten çok mesai harcadık. Bir sene öncesinde Gençler Birliği'nin elinde dört tane beş tane oyuncu vardı. Bu beş oyuncuyla biz çok hızlı şekilde aksiyon alıp transfer yapmamız lazımdı. Ama bunu yaparken de kulüp bütçesini çok iyi düşünmemiz gerekiyordu. Burada çok uyumlu bir çalışma gerçekleştirdik. Hem benim oradaki teknik ekipteki antrenör arkadaşlarımla beş yüze yakın oyuncu izledik. Haziran'ın başında ben otuz bir Mayıs'ta Fenerbahçe'den ayrıldım. bir Haziran, iki Haziran'da oyuncu izlemeye başladım. Çok hızlı bir şekilde on beş on gün içerisinde sahaya çıkacak bir takımı çıkarttık. Sonra parça parça transferleri getirdik. Ve burada kulüp bütçesini hiçbir zaman aşmadık. Oyuncuların hepsinde bir transfer dengesi oluşturduk. Ve kulübe uygun. Çünkü Gençler Birliği'nin hem Türk futbolunda bir sempatisi ve duruşu olan bir takım. Ona uygun oyuncular bulmaya çalıştık. Çünkü oyuncu karakteri gerçekten de bu anlamda çok önemli. Ve bunda da yüzde doksan dokuz oranında başarılı olduk. Tabii gidenlerin gelenlerin çok hızlı bir şekilde aksiyon alamıyorsunuz. Bunlar sözleşmelere bağlı olan şeyler. Biz de bu noktada birazcık devre arasına bırakmaya çalıştık. Devre arasına kadar iyi bir şekilde götürdük ama son dakikada tabii futbolun dış siyaseti, seçimlerden dolayı birazcık da kulüpte oyuncuya bir şey yapamıyorsunuz, işte başkana bir şey yapamıyorsunuz. Türk futbolunun gerçeği her zaman ortaya çıkıyor. Orada da Futbolun siyasisi, dış muhalefet birazcık da bizim üzerimizden bu işi yürütmeye çalıştı. Birazcık da başarılı oldular ama şu bir gerçek, çalıştığım ve çok zevk aldığım bir kulüp oldu. Hala görüşüyorum kulüp başkanıyla, oradaki yöneticilerle hala iletişim halindeyim. Çünkü çok doğru bir şekilde ayrıldık. O kapı bana her zaman açık olduğunu düşünüyorum. Benim ne zaman her yerde kulübe en büyük destekçisi benim yani o anlamda da.
Peki hocam, Gençlerbirliği ile geçirmiş olduğunuz bu süreçte içinizde kalan herhangi bir pişmanlık ya da keşke bunu da yapsaydım diyebileceğiniz bir şey var mı?
Sorular biraz sert geliyor aslında. <laughs> Yani bunlar <laughs> güzel sorular. İçimde tabii şu bir gerçek. Dünyanın en iyi antrenörü ya teknik direktörü olun. Hiçbir şey değişmiyor. Bunun zaten örnekleri Süper Lig'de de var. Her gün yeni bir şey öğreniyorsunuz. Yeni bir aksiyon öğreniyorsunuz. Benim de heybeme kattığım çok tecrübeler var burada. Bazı konularda kulüpçü olmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani kulüpçü olacaksınız. Tabii ki kulüplerin var olması için, kulüplerin bataklığa sürüklememek için transfer konusunda, harcamalar konusunda dikkatli olacaksınız. Ama bazı konularda birazcık daha sert olmak gerektiğini öğreniyorum. Yani kulübü, kulüple kendi menfaatleriniz arasında doğru dengeyi oluşturmak birazcık daha benim için daha önemli. Pişmanlık anlamında belki o olabilir. Ama diğer anlamda genel olarak şöyle düşünüyorum hızlı bir şekilde. Genel anlamda çok büyük pişmanlıklarım yok. Doğru kulübe geldim. Ankaralıyım. Ankara'da çalışılabilecek en değerli iki üç kulüpten birisi belki üst kademe anlamında. Çünkü yedi sekiz tane profesyonel takımımız var. Hepsi çok değerli. Hepsi futbolcu yetiştiriyor. Ama işte Gençlerbirliği, Ankaragücü, Süper Lig'e damgasını vurmuş çok önemli kulüpler. Burada da çalışmış olmak benim için çok büyük, kariyerimde çok büyük etkisi var.
Peki hocam, yine bu sezona geçelim. Geçen yıl yapmış olduğunuz birçok transfer şu an hala mevcut kadroda yer alıyor ve Süper Lig'de e, oynamaya devam edecek.
Evet. Evet.
Süper Lig'e çıkan Gençlerbirliği'nin mevcut kadrosunu ve yeni yapılan transferleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumlarsınız?
Şöyle biz geçen yıl sezon başı transferlerimizde şunu planlamıştık. Minimum kiralık oyuncu ve gelecek vadeden ve yatırımlık oyuncu olarak planlamıştık. Tabii bazı oyuncular da tecrübesinden faydalanmaktı. Şimdi genel olarak baktığımızda da şu anda geçen yıldan kiralık oyuncu zaten yok. Bu çok büyük bir handikap çünkü yeni sezona başlarken kiralık oyuncuların gidip yerine oyuncu almanız gerekiyor. Şimdi bu konuda Gençlerbirliği orada sınıftan geçti ve rahatladı. Elindeki kadrodan da bazı oyuncular gitti ve elindekilerin hepsi kontratlı oyuncusu. İsterse başka takıma verebilir, isterse kendisi devam edebilir. Şu anda da en azından sezon başında bir sahaya çıkacak bir geçen yıldan kalan bir iskelet kadrosu var. Tabii buradaki soru şu, tabii birinci ligde devam etseydi bu takım çok fazlası yeterli olacaktı ve bu sene Gençlerbirliği takım birinci ligde çok daha farklı damga vuran, daha oturaklı bir takım olacaktı. Ama şartlar öyle bir hızlı gelişti ki aslında ben Gençlerbirliği'nin playoff'u gireceğini ve bir ihtimalde lige çıkacağını düşünüyordum. Diğer takımların bazı hatalarından dolayı da lige çıktı Gençlerbirliği. Çok da iyi oldu. Şimdi biri Süper Lig'in seviyesi, oyun hızı, temposu, oyuncu kalitesi, atmosfer çok daha farklı. Gençlerbirliği bu noktada ilk etapta birazcık sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü Süper Lig'i çok iyi biliyorum. Yani geçen yıl birinci Ligi içindeydim ve izliyordum ama Süper Lig'i çok iyi biliyorum. Oranın oyun temposu, hızı Ve oyuncu kalitesi birazcık daha farklı. Burada Gençler Birliği birazcık sıkıntı yaşayabilir. Çünkü uyum, camianın uyumu, takımın uyumu. Şimdi baktığınızda Gençler Birliği'ne yine yedi sekiz tane transfer geldi. Bunların uyumu kolay bir iş değil. E, oyun felsefesini ortaya koymak, e, devam ettirmek gerçekten kolay bir iş değil. Bunu eğer aşarsa e, eminim çok daha hızlı adapte olacaktır lige. Zaten bu sene için Gençler Birliği'nin hedefinin ilk onun içerisinde olması bence çok büyük bir başarı. Bunu yaşarsa zaten istediği hedefe ulaşmış olacak. Çünkü
Peki hocam, hemen küçük bir araya girmek istiyorum.
evet.
Gençler Birliği bu kadroyla bu sezonu nerede tamamlar tam olarak? Onu sorayım.
Yani işte tam senin sorunu çalmış gibi oldum belki ama dediğim gibi yani ilk on ikinin içinde olması, on üçün içinde, yani düşme hattının korkusunu yaşamadan bu seneyi bitirirse, o korkuyu yaşamadan bitirirse çok büyük başarı bence. Çünkü Gençler Birliği'nin zaten Türk futbolunda şöyle bir misyonu var bence. Oyuncu yetiştirmek, oyuna zevk katmak, seyircinin oyun izlemesine yardımcı olmak, keyif almasını sağlamak, böyle bir misyonu var. Oyuncu yetiştirmek, teknik direktör yetiştirmek, antrenör yetiştirmek, böyle bir misyonu var. Dolayısıyla tabii ki Avrupa Kupaları hedefi olacaktır Gençler Birliği'nin ama şu ilk sene kesinlikle düşme korkusunu yaşamadan devam etmesi gerekiyor. Bunu yaşarsa herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Şeyi de eklemek istiyorum. Transfer konusunda hep başa dönüyorum belki ama çünkü çok yakın zaman olduğu için söylüyorum. Sezon başı ben gittiğimizde orada sportif direktör ve başkanla bir transfer politikası oluşturduk. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bu geleceğin altyapısını oluşturuyorsunuz. Başladığınızda transfer politikası nasıl gidiyorsa bu şekilde devam etmesi lazım. Şu anda sezon başına itibariyle baktığımda da yüzde doksan itibariyle de bu şekilde gidiyor. Doğru politika var. Ee, çok tabii maliyetlerini bilmiyorum ama benim hissiyatım şu. Hem kariyerini bir yukarı çıkartmaya çalışan oyuncular, bir yandan da bütçe olarak da kulübe zarar vermeyecek oyuncularla anlaşıldığını düşünüyorum. Tabii oyuncuların uyumu, kalitesi lig başladıktan sonra göreceğiz. Tabii çalışmalar, oradaki teknik ekibin oyun felsefesini ne kadar sahaya koyduklarını göreceğiz. Ama şu an itibariyle yapılan transferler birazcık ayağı yere basarak gittiğini düşünüyorum. Umarım da başarılı olurlar.
Hocam peki Fenerbahçe'de yardımcı antrenörlük yaptığınızdan bahsettiniz ve zaten bu kariyerinizi herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Büyük bir kulüpte, yani şampiyonluğu hedefleyen bir kulüpte yardımcı antrenörlük yapmakla bir Anadolu takımının e, teknik direktörlüğünü yapmak arasındaki en büyük ve en temel farkı anlatabilir misiniz?
Hı hı. Şöyle, bu, bu soru bana çok geliyor ama burada aslında çok büyük fark yok. Yani bir işe başından başlayıp tecrübesiz olarak başlamak mı, yoksa bütün kademelerinden geçip, bütün her yeri özümseyip, bütün zorlukları görüp ondan sonra karar mekanizmasına geçmek mi? Ben bunların hepsini çok iyi yaşadım. Çok büyük camialarda çalıştım. Yani dört kez farklı dönemlerde Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşadım.
Trabzonspor'da üç farklı dönemde çalıştım. En iyi dönemlerinde. Eskişehirspor'un Süper Lig'de olduğu zaman lige damga vurduğu dönemlerde çalıştım. Bursaspor'da çalıştım. Gençler Birliği'nde de ilk defa teknik direktörlük kariyerine geldim. Tabii bu arada genç milli takımlar, Ümit milli takım, bir ara televizyonda yayın, Ersun Hoca'yla yayın yaptık. Oradaki programın akışı arka tarafta, kamera arkasında çalıştım. Yani o kadar çok şeyim var ki bu konularda, tecrübem var ki benim teknik direktörlüğe geçişim kısmım yani benim için sadece yeni bir challenge. Başka hiçbir şey değil. Yani aslında orada yapılan aksiyonlar, basın ilişkileri, yönetici ilişkileri, oyuncu ilişkileri, bunların hepsini çok birebir yaşadığım için sadece tanımım değişip bir noktaya geldim. Hiçbir zorluk çekmedim. Çok rahat bir dönem geçirdim. Çünkü Gençler Birliği de bu, bu duruma, ortama çok uygundu. Dolayısıyla geçmişte yaptıklarımız benim kendi açımdan kariyerimdekiler çok rahat bir şekilde teknik direktörlüğe geçmekte çok rahat bir konum getirdi bana. Rahatlık getirdi. Konfor alanı getirdi. Benim için çok rahattı açıkçası. E, tabii bu bir başlangıç. Daha farklı atmosferlerde, daha farklı kulüplerde farklı şekilde de çalışacağız. Oralardan da bir şeyler öğreneceğiz. Oralarda da almamız gereken kararlar olacak. Ama bu işin zorluğu, güzelliği bu. Oralarda başarılı olursak da kariyerimize devam edeceğiz.
Bu sorumu sürpriz olarak aslında sona saklıyordum ama konusuna gelmişken burada sorayım. Sizi ekranlarda sık sık görüyoruz zaten şu anda yorumcu olarak. Ama sizin asıl mesleğiniz en sonki Gençler Birliği'nden çıkışınızla birlikte teknik direktörlük.
Evet.
Yeniden başka bir takımda ya da herhangi bir takımda teknik direktörlük bu yıl sizi bekliyor mu?
Evet.
Yani burada işin magazin kısmına <laughs> girmek istiyorum aslında.
<laughs>
Ya da yorumcu olarak uzaktan kalmaya devam mı edeceksiniz?
Şöyle, bizim dışarıda olduğumuz dönemde sıcak kalmamız lazım. Bu sıcak kalmak için de maçları takip etmem lazım, maçları izlemem lazım. Tabii ki gazetecilik kısmı, kameranın önü bizim için, benim için çok doğru bir yer değil. Yani benim çok bildiğim bir şey değil şu aşamada. Ha, tabii bu zaman zaman yapılabilir. Bu benim için şöyle bir avantaj. Takip ettiğim ligleri, bunu kamera önünde de zaman zaman yorum yaparak da söyleyerek de hem futbol severlere bir şeyler anlatıyoruz hem de kendimizi canlı tutuyoruz. E, bu benim açımdan çok daha önemli ama esas işim şu an itibariyle kariyerime futbol adamı olarak devam etmek. Mümkün olunca da bunun için mücadeleme devam edeceğim. Ha, kolay bir iş değil. Kesinlikle kolay değil. Türk Türkiye'deki futbol camiası içerisinde birazcık çekişmeli, birazcık kavga etmek ve mücadele etmek gerekiyor. Ama bunun için elimden geleni yapacağım. Çünkü bunu hazırlık diyeyim. Umarım da bu şekilde devam eder. Yeni sezon ne getirecek bilmiyoruz. Çok hızlı bir şekilde bu, bu haftadan itibaren başlıyor. Hızlı bir şekilde takip etmeye çalışacağım. Hem oyuncuları hem takımları. Bir yerde bir eksiklik olduğu zaman bizi çağırırlarsa da biz de oraya hazır olarak gitmek istiyoruz.
Peki hocam, şimdi de herkesin merak ettiği ve duymak istediği bir soruyu sormak istiyorum. Gençler Birliği ile yeniden yolunuz kesişir mi?
Şunu söyleyeyim, daha önce de söyledim. Ben Gençler Birliği'nden aslında hiçbir küskünlükle ve kırgınlıkla ayrılmadım. Çünkü çok iyi bir dönem geçirdik. Bir maç kaybettikten sonra futbolun dış siyasetinin içeri girmesiyle oluşan bir durumdu ve bunun da başkanla konuşarak, çok güzel bir şekilde anlaşarak ve hala iletişimde olduğum insanlar ve yöneticiler var. Hiçbir sıkıntım yok. Eğer ben, benimle ilgili bir tasarruflar olursa her zaman için çalışırım. Çünkü orası artık benim hayat yolumda çok önemli bir mihenk taşı. Teknik direktörlüğe başladığım yer. Hiçbir şart koşulu olmadan her zaman desteğim var oraya. Eğer öyle bir ortam oluşursa da tabii ki bana kapıların açık olduğu söyleniyor. Benim de her zaman kapıyı açacak bir yolum var orada. Oraya her zaman kapım açık benim de.
Şimdi hocam Ankara futboluna geçmek istiyorum. Elimdeki notlarıma baktığımda Süper Lig puan cetvelini görüntülüyorum.
Hı hı.
Ankara Gücü altıncı sırada, Gençler Birliği ise yedinci sırada. Aslında aralarında sezon farkı, altı sezon farkı var Gençler Birliği ve Ankara Gücü'nün arasında.
Hı hı. Evet.
Ama Gençler Birliği neredeyse Ankara Gücü'ne yakın durumda otuz altı puanla birlikte.
Evet.
Şimdi Ankara takımları son yıllarda biliyorsunuz ki maalesef Süper Lig'den uzak ilerliyor.
Evet.
Bunun sebeplerini ne olarak değerlendirirsiniz?
Şimdi futbol tarihinde Ankaragücü ve Gençlerbirliği çok önemli bir yere sahip. Yani yüz yıllık iki kulüpten bahsediyoruz. Şimdi baktığınızda evet çok inişler çıkışlar var. Zaman zaman Gençler Birliği Ankaragücü Süper Lig'de hem damga vuruyorlar ama bir baktığınızda da birinci lige hatta ikinci lige kadar düşen bir Gençler Birliği Ankaragücü var. Bir gönül ister ki Gençler Birliği ve Ankaragücü her zaman Süper Lig'de olsun. Kayıtsız şartsız şampiyon olur, Avrupa Şampiyonası'na gider hiç fark etmez. Ama Ankara futbolunda Gençler Birliği Ankaragücü futbola hem antrenör hem oyuncu kazandıran hem de lige etki eden takımlar. Bunların her zaman ligde olması gerektiğini düşünüyorum. Bu aslında bu süreç nasıl da bu şekle geldi? Ben şimdi yaşım itibariyle belki siz bilmiyorsunuz. Ankara'nın toprak sahası vardır on dokuz Mayıs. Burası çok önemli, değerli bir yerdir. Ankara on dokuz Mayıs'ta gittiğiniz zaman toprak sahada oradan oyuncu yetişir. Çünkü oyuncuların antrenman yapacağı bir yer vardır. Şimdi şu ana baktığınızda o on dokuz Mayıs stadı yanında bir amatör kulüplerin çevrelediği bir çember, oyuncular yetişiyor. Orada maç olduğu zaman şöyle bir şey olurdu. Stat on dokuz Mayıs'ta maç oynanır ama stadın içinden gelen uğultu oradaki oyuncuların hepsini çekerdi içeri. Yani orası aslında bir hedef olurdu oyuncular için. Ya da oradaki amatör oyuncular bir süre sonra işte Gençler Birliği'nin altyapısına, Ankaragücü'nün altyapısına geçerdi. Tabii on dokuz Mayıs miadını doldurdu ve yıkılması gerekti. Buranın yıkılmasından sonra aslında puzzle'ın bir parçası koptu. Ankara futbolu için düşünüyorum. Bunu da tamir etmek biraz zaman aldı. Şimdi baktığınızda sanıyorum bir on yılı buldu stadın yıkılması ve tekrardan açılmasına yakın. Şimdi bu on yıllık bir zaman çok büyük bir zaman. Bu orada çok oyuncu kaybediliyor, çok oyuncu yetişmiyor. Ankara futbolunu milli takımı getiremiyorsunuz Ankara'ya. O, o enerjiyi artıramıyorsunuz. Çünkü burası ne kadar Türkiye'nin başkenti olsa da futbol her ülkede bir lokomotiftir. Bir izlenme değeri vardır, bir iletişim değeri vardır, e, siyasi değeri vardır. E, bunu kaybettiği için birazcık da bu kopukluklar yaşandı Ankara Gücü ve Gençler Birliği içinde. E, şu an şimdi bitmek üzere, seneye açılacak inşallah. Bence bu Gençler Birliği'nin şu anki pozisyonu, bu sene ligde kalması, Ankara Gücü'nün inşallah seneye lige çıkmasıyla beraber geçmiş günlere tekrar dönebiliriz. Ama bu sadece iki takıma bağlı değil. Yine Keçiören Gücü takımı, onu da ayrı bir parantez açmam gerekiyor. Çünkü onunla ilgili de bazı düşüncelerim var. Diğer takımların ikinci ligdeki, üçüncü ligdeki takımlarımızla beraber Ankara takımlarının hem liglerde sayısının artması hem de oyuncu yetiştirme anlamında en üst seviyede milli takımlara oyuncu gönderme anlamında çok değerli işler yapması gerekiyor. Bu anlamda şu stadın açılması eminim bizim Ankara futbolu için çok değerli bir yeni bir başlangıç olacak.
Hocam kesinlikle öyle. Çünkü Süper Lig puan tablosuna baktığımızda bile ilk on içerisinde iki Ankara takımı bulunuyor.
Evet.
Yani bu Ankara için çok büyük bir değer.
Evet.
Ee, hocam son olarak şunu sormak istiyorum. on dokuz Mayıs stadı yokken Eryaman Stadyumunda oynarken ne gibi zorluklar ve sıkıntılar yaşadınız?
Ya şöyle, e, Gençler Birliği de Ankara Gücü için de aynı şey geçerli. Ankara Gücü taraftar olarak çok fazla sayısı olan bir takım. Ankara Gücü taraftarı her başarılı olduğu dönemde zaten stadı bir şekilde dolduruyor Ankara'da. Ama Gençler Birliği'nin daha az bir kitleye sahip fakat Gençler Birliği'nin farklı kültürü olan bir taraftar potansiyeli var. Şimdi Ankara'nın merkezinde on dokuz Mayıs'ta olduğu zaman insanlar Gençlik Parkı'na gider gibi stada geliyordu. Yani o bir gerçekten de kültürel bir aileler için bir tiyatroya gitmek, sinemaya gitmek gibi bir maça gitmekti aslında Gençler Birliği için. Ama Eryaman Stadı olduğu zaman bu iş birazcık değişiyor tabii. Yani oranın ulaşımı, gidişi birazcık daha zordu. O anlamda belli dönemlerde sıkıntı yaşandı tabii ki taraftar anlamında. Tabii bu hepsi başarıyla orantılı. Başarı olduğu sürece taraftar da artıyor. Sonuç itibariyle Gençler Birliği son dönemlerde on bin kişilere de oynamaya başladı. Şimdi Eryaman'ın o öyle bir sıkıntısı var ama baktığınızda stat anlamında iyi ama zemin anlamında kötü bir stattı. Geçmiş yıllarda çok daha kötüydü. Bu sene birazcık daha toparladı. Umarım bu sene çok daha iyi olur. Şimdi tabii ki on dokuz Mayıs'ın tarihten gelen e, oranın ulaşımı anlamında çok daha rahat olduğu için Eryaman birazcık daha o anlamda sıkıntılı olabilir ama e, bu geçiş döneminde de çok da hani takım için çok bir e, kötü bir sıkıntısı olan bir takım, stat değil. İyi bir stat. Sadece birazcık merkezi olmaması belki bir dezavantaj olabilir.
Umarım Ankara takımlarını, Ankara Gücü'nü de yeniden Süper Lig'de görmek e, mümkün olur diyelim. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam son olarak?
Şöyle dediğim gibi Ankara'nın birçok profesyonel takım var. İkinci ligde, üçüncü ligde, birinci ligde. Bunların sayısının artmasını çok istiyorum. Bizim en çok ihtiyacımız olan bu takımlardan Ee, Süper Lig'deki hedefi olan büyük takımlara oyuncu göndermemiz gerekiyor. Ee, bu anlamda biraz önce de bahsettim. Keçiören Gücü'nü ben bu konuda çok takdir ediyorum. Keçiören Gücü de gerçekten de Ankara futbolu için e, çok önemli işler yapıyor. Şu anlamda az transfer bütçeleriyle oyuncu çıkartıyorlar. Orada Sedat Başkan'ın kurduğu bir ekip, Squad iki ekibi çok iyi işler yapıyor. Ben hatta şunu düşünüyorum. Keçiören Gücü eğer lige çıkmak istesin, lige bile çıkabileceğini düşünüyorum. Diğer taraftan ikinci ligde artık devamlı orada oynayan Ankara Spor, Etimesgut gibi takımlar var. Bunların da aynı şekilde liglere de konumlarını koruyup mümkün olduğunca Türk futboluna hizmet verecek oyuncu ve antrenör yetiştirirlerse Ankara'nın en büyük eksikliğini gidereceklerini düşünüyorum. Zaten Ankara'nın en büyük misyonu, Ankara futbolunun en büyük misyonlarından birisi de bence bu. İyi bir sezon olur inşallah. Birinci ligdeki takımlar için, alt liglerde ve Süper Lig'deki Gençler Birliği için. Herkes istediği hedefe ulaşır. Ankara'nın artık seyircisinin birazcık daha buna özveriyle yaklaşması ve maçları takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım o şekilde devam eder.
Evet, Ankara futbolu ve Ankara takımları bizim için çok değerli, biz Ankaralılar olarak. Umarım hepsini Süper Lig'de bir gün görmek e, nasip olur diyelim.
İnşallah.
E, hocam, konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım yeniden sizlerle farklı videolar çekebiliriz. Sizin
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun davetiniz için. Ee, bu sıcak ortamda güzel bir yayın olmuştur umarım. Hepinize, ekibinize teşekkür ediyorum ben de.